Misgibiden toz pudingle yapılan harika bir kurabiye tarifi. Derince bir kasenin içerisine yumurtayı kırıyoruz. Üzerine oda sıcaklığında beklemiş margarini ilave ediyoruz. Şekeri ekliyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyoruz. Pudingimizi ilave ediyoruz. Pudingimiz toz halde olmalı. Ardından unun yarısını ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Yağı iyice hamura yedirmelisiniz. O yüzden oda sıcaklığında olması çok çok önemlidir. Eğer sert bir yağ e, koyarsanız ve onu elinizle iyice eritemezseniz e, kurabiyeleriniz tepsiye dağılır. Yağlı kağıt serili bir tepsinin üzerine ceviz büyüklüğünde aldığımız kurabiye hamurunu elinizle şekil verip diziyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında, e, kurabiyelerimizin üzeri çatlayana kadar pişiriyoruz. Sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.